Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Knight Online serimiz devam ediyor. Bildiğiniz üzere haftalardır pazarları gezip kendime uygun bir server bakıyordum ve sonunda Dryads serverında karar kıldım. Kankalar, bu server'ı seçmemin sebebi item fiyatlarının çok abartılı olmaması ve çok hızlı bir sunucu değil. Hızlı bir sunucu değilden kastım biraz ağır bir server, yani yaş ortalaması biraz yüksek, çok heyecanlı arkadaşlar yok bu sunucuda. O yüzden bu sunucuyu seçtim kankalar. Ayrıca 7/24 PK dönüyor ve farm slotları gırtlağa kadar dolu değil. Ve yani diğer sunucuların çoğunda ittifak var. Bu sunucuda da farm atmak için sıra bekleyen ittifaklar yok. Millet gördüğümü pataküte girişiyor yani kendine. Bunu da biraz görmüş oldum. Kankalar, bu server'ın en kötü yanlarından bir tanesini şöyle söyleyeyim size. Pazar olayı çok sıkıntılı. Yani elinizde iteminiz var, satacaksınız. Bayağı bekliyorsunuz pazarda. Çünkü yani eski sunucu olduğu için biraz da hareketsiz bir sunucu. GB fiyatından anlarsınız zaten. Devamlı yeni oyuncu gelmiyor oyuna. Yeni oyuncu gelmediği için de item biraz elinizde patlıyor. Ha, satılır mı satılır. Değeri düşüyor mu? Düşmüyor. Bundan eminim. Çünkü 2 hafta önce çektiğim videodaki item fiyatlarıyla 2 hafta sonra oyuna başlıyorum. Karşılaştırma yaptım. Ortalama aynı. 10, 10, 15, 20 falan düşmüş ya da artmış. Hep bu şekilde gidiyor. Yani olay bu. Çok fazla sirkülasyon olmadığı için item biraz bekliyor ama değerini kaybetmediğinden emin olabilirsiniz. Kankalar, bu serverda sıfırdan çar kasmak yerine 83 rep 9 full aşiv bir çar aldım. Üzerine idarelik itemler aldım. Bu server'a göre çok yıkık bir çar oldu. Şöyle göstereyim itemleri. İşte 3 takı seti var. Bu sadece old. İşte 8 IB, 7 mitri seti falan. Şimdi böyle idarelik pus aldım. DC premium falan. Yedek bow'larım falan var. Çarın aşivi falan güzel zaten. Hani yıkık bir çar. Genelde tek yeriz. Güzel asas denk geldi mi teke gideriz yani. Ama olsun, eğlencesine oynayacağız, takılacağız, farm atacağız. Karakterimizi zamanla geliştireceğim. Yavaş yavaş her ay böyle parça parça ufak ufak itemler alacağım kendime. Bu şekilde çarı toparlamayı düşünüyorum kankalar. Beyler, daha fazla lafı uzatmadan videoya geçelim. Hemen öncelikle şu DC Premium'u bir kırayım. Ardından diğer pusları falan bir kırarız. Zaten JR saati de yaklaşıyor. Bir JR'ye girerim. İlk JR'mi dağıtmış olayım. Ardından biraz CZ'de farm atarız. Daily görevini falan yapmayı deneyeceğim. Onu da yaparız. Kankalar, hemen şöyle karyaya geldim. Hemen şu premiumumuzu kıralım. Neredeydi? Heh, şurada premium yazıyor zaten. Bu değildi, buydu. Şuradan bir DC premium yapıştır gelsin. Kankalar, DC Premium'u kırdık. Hemen oyuna da girdik. Şöyle Letter'dan şeyler geldi, hediyelerimiz, beleş mallar geldi. Bunlar burada kalsın. Sonra alacağım onları. İlk önce şunları falan da bir kıralım. Şimdi şu periyi bir kıralım. Bunların hepsi karyeydi sanırım. Kankalar, hemen şuradan bir peri kıralım. Peri buradan mıydı? Evet. Oraya at. 30 gün. Şöyle perimizi takalım. Uçsun tepemizde. Şimdi şu Minerva'yı kıralım hemen. Kankalar, hemen şu Minerva'yı da kıralım. Şurada exchange.
Minerva diyor. Evet. Şuradan aldık. Minerva paket. Kır abi. Tamam mı? Şimdi bunları verdi. Tamam mı? Bunları da hemen kıralım. Valkyrie falan bir seçelim. Neredendi? Şuradan bir yerden miydi? Crops item. Minerva dedik. Gripon Armor dedik. Şimdi HP 200 seçeceğim abi. Tamam mı? Göğüslük aldık. Tekrar aynısını diyelim. Neredeydi bu? Cropse, Minerva, Gripon Helmet dedik abi. Bunu da defans mı seçelim? HP mi yapalım? Defans seçelim. Bunu da HP seçelim kankalar. Evet, 100 HP. Tamam. Griponlar da yakıştı ha. Güzel oldu. Şimdi şu VIPK var. VIPK'yi de halledeyim hemen. Tamamdır kankalar. VIPK'imizi de hallettik. Şimdi şunları bir atalım hemen bankaya. Kankalar o zaman ben hemen bir CZ'ye geçeyim. Şöyle bir günlük daily yapalım. Saat zaten JR'ye biraz daha var. Günlük daily'den sonra bir JR'ye gireriz. Ardından bir CZ'de biraz daha farm atarım. PK atarım. Artık ne olursa yapacağız. Şöyle hemen bir arkaya gideceğim. Şu stone golemlere bakmayı düşünüyorum. JR'ye kadar biraz farmlayalım. JR saati gelince Eslant geçeriz. Kankalar henüz loot ayarı yapmadım. Çar çöp ne var ne yok pislik her şeyi topluyor. Hangi mobun ne kadar değerli çöp attığını bilmediğim için her şeyi toplayacağım. Şöyle bir iki slot dönelim. Ortalamaya bakarız. Slotun attığı çöp değerinin ortalamasına bakarız. Ona göre bir loot ayarı yapacağım daha sonra. Şöyle bir tek slot SG, tek slot Mastodon döneceğim dönebildiğim kadar. Şöyle üçlü drop aldık. Bak bak. Bak kırdırmalık shell çıktı. Bir tane TS aldık kankalar. TS fiyatlarını falan hiç bilmiyorum. Bakarız Maradona geçince.
And I don't really know what comes next. I'm just doing my best, even though I'm so stressed out. Everything just feels like a test that I fail, so depressed when I can't seem to get out.
But something deep inside won't let me quit. I swear that I'm inspired by all this shit. Tell me that I can and I won't. That's what guides me the most. Your lies, I'll do what I want.
I'm inspired by thirst, I'm inspired by worth. I desire your worst, so you can just hide while I work. I ain't tired, you first. I write a second, third verse about the lies you go disperse. You never did I know it hurts.
But something deep inside won't let me quit. I swear that I'm inspired by all this shit. Tell me that I can and I won't. That's what guides me the most. Your lies, I'll do what I want.
And I don't really know what comes next. I'm just doing my best, even though I'm so stressed out. Everything just feels like a test that I fail, so depressed when I can't seem to get out.
But something deep inside won't let me quit. I swear that I'm inspired by all this shit. Tell me that I can and I won't. That's what guides me the most. Your lies, I'll do what I want.
I'm inspired by thirst, I'm inspired by worth. I desire your worst, so you can just hide while I work. I ain't tired, you first. I write a second, third verse about the lies you go disperse. You never did I know it hurts.
But something deep inside won't let me quit. I swear that I'm inspired by all this shit. Tell me that I can and I won't. That's what guides me the most. Your lies, I'll do what I want.
Evet kankalar, JR saatini bekleyene kadar öyle küçük bir farm attım. Stone Golem ve Mastodon farmladım. Bir M nakit kastık. 4 tane TS, bir tane de kırdırmalık şelimiz var. Dostlar, bu serverda ilk JRM. İnşallah gireriz.
Kankalar JR'ye tıkladım. İnşallah gireriz. Bu EMC önünde de böyle bir kumdan eleman varmış galiba. Kumdan bir canavar var sanırım. X veriyor onu kesince. Kral alttan yazı geçti. Bir bakalım bakalım neymiş. Merak ediyorum ben de, ilk defa gideceğim. Ha, bu kumdan eleman. Hadi bakalım, bu yumrukluyoruz bunu. Hadi tokat show. Ha, bunu kesmek herhalde bir sürer.
And wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up, no I don't take I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that, spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas, think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the
Pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah.
Now that I've been put through, I never got anyone's help.
Kankalar karşı ırk bizden önce gelmiş. Deva'yı zaten yarıya kadar indirmişler. Adamlar sağlam gibi. Herhalde JR'ye onlar kazanacak. Durum öyle gözüküyor. Bakalım. Bizde çok okçu var. İtem olarak da düşüyoruz zaten kendilerinden.
Kankalar bizim adamlar salacak sanırım. Baksanıza adamlar kesti yani. Neyse yapacak bir şey yok. Şöyle devaya bir son vuruş yapabilirsek kutuyu yine alırız. Almazsa yapacak bir şey yok artık. Black Gem'le idare edeceğiz. Evet kankalar, JR'yi de gördüğünüz gibi kaybettik. Birer tane şunlardan aldık. Bir tane de Black Gem aldım. Kankalar bir videonun da sonuna geldik. Bu bölümde neler yaptık kısaca bir özet geçeceğim. Öncelikle server hayırlı olsun deyip CZ'de kill görevi yapmaya çalıştım ama karakterim çok ezik, çok yıkık bir çar olduğu için tek başıma kill alamıyorum. Gerçekten çok zor. Karus tarafı da zaten bayağı kalabalık, baskın bir ırk. O yüzden pek şansım olmadı. Ben de JR saatine kadar yaklaşık yarım saat civarı bir farm attım. Stone Golem ve Mastodon döndüm. Toplamda 1 M nakit kastım. 4 adet TS kastım. 1 adet de kırılımlık shell aldım. Ardından JR'ye girdik kankalar. JR'yi de kaybettik. Oradan da totalde 2 tane Black Gem aldım. Bir de daily coin'ler falan vardı. Onları aldım. Güzel oldu. Kısa günün karı diyelim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla.